Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle üzeri karamelize soğanlı nefis bir fasulye ezmesi tarifi paylaşıyorum. Bunun için öncelikle tavanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıyorum ve üzerine 2 tane piyazlık doğramış ve yapraklarını tek tek ayırmış olduğum soğanları tavanın içerisine alıyorum. Ve üzerine damak tadımıza göre tuz ve 1 çay kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Toz şekeri de ilave ettikten sonra soğanlar karamelize olana kadar kavuruyorum. Sonrasında içerisine 1 tatlı kaşığı domates salçası, elimde biber salçası olmadığı için biber sosu kullanıyorum. Yazdan hazırlamış olduğum biber sosu. Salça olsaydı 1 tatlı kaşığı da biber salçası kullanacaktım. Onun yerine 2 yemek kaşığı kadar biber sosu kullandım ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçanın kokusu çıktıktan sonra üzerine şöyle çeyrek çay bardağı su ilavesi yapıyorum. Suyunu çekene kadar bu şekilde pişiriyorum. Bakın suyunu çekti, yağa dönüştü. Artık ocağı söndürüyorum. Rondomun içerisine şöyle bir büyük kase haşlanmış fasulye ilavesi yapıyorum. Damak tadımıza göre tuz, bir limonun suyu, şöyle 4-5 diş de sarımsak ilavesi yapıyorum. Limon ve sarımsak bu mezeye çok yakışıyor. Onun için ben bolca kullandım. Sonra rondomdan pürüzsüz olana kadar geçiriyorum. Fasulyem pürüzsüz hale geldi. Artık servis aşamasına geçiyorum. Servis tabağının içerisine fasulye ezmesini alıyorum. Fasulyeyi servis tabağına aldıktan sonra şöyle temiz bir kaşığı suyla ıslatıyorum ve üzerini düzeltiyorum.
Fasulye ezmesini düzelttikten sonra üzerine artık karamelize etmiş olduğum soğanımı alıyorum. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki bu tarif. İster kahvaltılarınızda tüketin, ister akşam yemeklerinizde, isterseniz çay saatlerinde tüketin. Her şekilde nefis oluyor. Üzerine zeytinyağı ve ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Ve artık karamelize soğanlı kuru fasulye ezmesi servise hazır. Kızartılmış ekmekle tüketirseniz çok lezzetli olacaktır. Ben gördüğünüz gibi kızartılmış ekmeğin üzerine sürüyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.